Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle cinsellik bölümümüzün ikinci videosunu çekiyoruz. Bir önceki videoda söylediğim gibi sizlerle vajinismusu konuşacağız. Vajinismusla ilgili çok fazla sorular geliyor. Özellikle tedavi yöntemleri ve sistemleriyle ilgili vajen botoksudur, işte neden Türkiye'de vajinismusun tedavisi bu kadar zor gibi. Şimdi hepsine hep birlikte biraz açıklık getirelim. Vajinismus dediğimiz olay vajenin dışa yakın olan kaslarının istemsiz bir şekilde kasılmasıyla, daha doğrusu penisin içeriye girme esnasında vajinanın dışa yönelik kaslarının çok fazla ve istemsiz şekilde kasıldığından dolayı penisin içeriye giriş yapamaması demektir. Böyle durumlarda tabii bir yandan da biyolojik, bir yandan da psikolojik olarak bakarsak eğer, biyolojik olarak o kasılmayla beraber kişi penisin baskısını azaltabilmek adına mutlaka çok fazla acı duyduğunu ya da bu baskıyı azaltamayacağını anladığı için de bir an önce partnerinden uzaklaşmak istediğini ifade edecektir. Ki çoğu vajinismus hastasında bu böyle olmaktadır. Vajinismus yaşayan bayanların en büyük hayallerinden bir tanesi, daha doğrusu var olmayan durumdan bir tanesi, kendi cinsel organlarının çok fazla küçük olduklarını, penis cinsel organının çok fazla büyük olduğunu ve bu yüzden de bu küçük olan organın büyük olan organa karşılık veremeyeceğini hayal etmeleridir. Aslında bu korkunun kökeninde yatan korku, kadınların cinsellik algısını toplumumuz şu hale getirmiştir. Sen talep eden olma, sen istekli görünme. En çok kadınlara cinsellikle alakalı çok küçük yaşlardan öğretilen şey budur maalesef. İşte hatta eskiden tarihte baktığınız zaman da çok çok eski insanların işte sen naz yap, sakın sen gitme, sen söyleyen olma, sen isteyen olma gibi bir takım öğretiler maalesef yarınlarda bayanların üzerinde tabii ki o baskılar cinsel baskı olarak mutlaka karşı tarafa, erkek cinsine geri dönüyordur. Vajinismus dediğimiz olayın kökeninde aslında bunlar yatıyor. Yani bu baskılar var. Sonuçta cinselliğin her alanında ülkemizde bu baskılar var. Sadece bayanlar üzerinde değil. Erkekler üzerinde bu baskılar var, eşcinseller üzerinde bu baskılar var, kadınlar üzerinde bu baskılar var ve var olmaya devam edecekler belki. Fakat şöyle bir durum var. Vajinismusun özelliği bu baskılardan dolayı bu baskıların birikmiş halini kişi o kadar büyük öğretilerle yatağa taşıyor ki, yani mutlaka cinsel ilişkiye girdiğimde benim başıma çok kötü bir şey gelecek. Ben çok fazla acı çekeceğim. Böyle olduğu için de cinsel ilişki başında kaygı daha da fazla pekişmeye başlıyor. Kaygı arttıkça vajenin dış kısmındaki o kaslar daha fazla kasılmaya başlıyorlar. Kasıldıkları için de mutlaka vajen ve penis birleşemiyor. Bunun adı vajinismus. Fakat şöyle bir durum var.
En sık sorulan sorular işte vajinismusun tedavisi tek seferlik olabilir mi? Bana anestezi versinler, cinsel ilişkiye gireyim anestezi altında ve bütün olay hallolsun. Maalesef böyle bir durum söz konusu değil. Neden? Çünkü genel anestezi verildiği zaman kişiye vücuttaki bütün kaslar aynı anda aslında gevşemiş oluyorlar. Siz ilişkiye giriyorsunuz. Belki kızlık zarı dediğimiz olayınız yırtılma gerçekleşiyor. Fakat şöyle bir durum oluşuyor. Anestezi geçtikten sonra yine cinsel ilişkiye girmeye kalkıştığınızda siz aynı kasılmayı yaşamaya devam ediyorsunuz. Bununla ilgili aynı soruları vajen botoksuyla ilgili de çok fazla yöneltmişsiniz. Vajinal botoks yaptırsam vajinismusuma çare olur mu? Hayır. Neden olmaz? Çünkü bu kasılmayı bir yere kadar önleyecek fakat botoksun etkisi geçtikten sonra siz aynı kasılmayı yeniden yaşayacaksınız. Burada cinsel terapinin tedaviyi hedeflediği durum bu kasılmayı önlemesidir. Yani bana şunu soruyorsunuz. Bunun ilacı var mı? Hayır. Bunun cinsel terapiden başka hiçbir ilacı yoktur. Vajinismusun tek ilacı, tek devası sadece cinsel terapidir. Bir takım antidepresanlar var mıdır? Evet vardır. Siz bu antidepresanları kullandığınız zaman sadece depresif olan halinizi düzeltirsiniz. Kasılmanızı düzeltemezsiniz. Çünkü sizin kasılmanızı aslında kasılma olarak size ileten şey burada. Yani onun kökeninde siz ne yaşadıysanız, ne düşünüyorsanız, genç kızlığınızda dinlemiş olduğunuz kızlık zarı hikayeleri, bitmek bilmeyen acılar, korkular, işte ben 10 ay boyunca çok fazla acı yaşadım, ben dayanamadım, aşırı kanamam oldu, beni hastaneye kaldırdılar gibi bir takım korkularla bunları dinleyen genç kızlar sonrasında evlendikleri zaman şu düşünce ve şu fikirle evleniyorlar. Atıyorum halamın kızının yaşadığını ben de yaşayacağım. Teyzemin çocuğunun yaşadığı benim de başıma gelecek. Herkes yaşamış, ben neden yaşamayayım? Onların cinsel ilişkisi öyleydi. Demek ki cinsel ilişki denilen şey bu. Ben de böyle yaşayacağım. İşte maalesef cinselliğin nasıl konuşulması gerektiği, nerede, ne şekilde, kimlerle, hangi ortamda konuşulması gerektiğini pek fazla bilmediğimiz için, ayarlayamadığımız için, bel altı konuşmaları bir takım yerlerde çok fazla yapıp bir de bunun üzerinden kakara kikiri şakalar üreten bir toplum olduğumuz için bugün vajinismus yaşayan kadınlarla ilgili gelen erkek hastaların söylemiş olduğu şey de bütün kadınlar yapıyor, o neden yapamıyor? Ya da kayınvalidelerin söylemiş olduğu şey bütün gelinlerim yaptı ama bunda bir eksiklik var demek ki. Hayır. Bu insani bir eksiklik değil maalesef. Bu toplumun o kişinin üzerinde yaratmış olduğu travma ve eksiklikten kaynaklanan bir durum. Bu yüzden mümkün olduğunca vajinismus yaşayan hastaları sağlıklı, doğru ve bir uzman kişiden cinsel terapi almaya yönlendirmeniz gerekmektedir. Bunun herhangi bir ilacı yoktur. Bu anestezi altında yapılabilecek bir şey değildir. Bir diğer soruda bana hamile kalabilir miyimle ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. Şimdi vajinismus yaşayan kadınlar Penisin duvar dışına boşalmasıyla belki böyle bir birleşmeyle, yani çok çok küçük bir olasılıkta hamile kalabiliyorlar. Fakat vajinismus olan kadınlar normal doğum yapamadıkları için bu kasıntıdan dolayı aslında bizler bunu çok fazla önermiyoruz. Önemli olan şey bu hastalığın tedavi edilip bu yanlış bilinen doğruların ortadan kaldırılıp cinselliğin ne demek olduğunu ve en başta en önemlisi vajinismus hastalarına asla tek başına terapi yapmıyoruz. Eşiyle birlikte terapi yapıyoruz. Çünkü en önce yapmamız gereken şey iyi bir cinsel eğitim. Önce cinsel eğitim, sonrasında vajinismus tedavisine başlanılıyor ve partnerler bu eğitimi birlikte alıyorlar. Partnerler bu terapiye birlikte giriyorlar. Çünkü cinsel eylem dediğiniz şey tek başınıza gerçekleştirdiğiniz bir eylem değil. Mümkün olduğunca vajinismus olan bayana kusurlu gözüyle bakmadan sabırla ve itaatle onunla birlikte terapilere devam edildiğinde 6 ila 8 seans sonrasında vajinismusun tedavi edilmemesi gibi bir durum söz konusu değil asla. Tedavi edilemediği durumlar, işte ben oraya gittim buraya gittim, çok fazla doktor adresi değişikliği yaptım ama biz 6 senedir böyle yaşıyoruz. Böyle vakalar yok değil, evet var, fakat maalesef gittiğiniz zaman terapiye şunu bekliyorsunuz. Birinci terapiden sonra eve gidip hemen cinsel ilişkiye girelim ve hayat değişsin. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Burayı bir sepet olarak düşünün. Siz 20 sene boyunca bu sepetin içerisinde ne kadar çürük meyve varsa atmışsınız ve bir saat içerisinde o çürük meyvelerin hepsinin tazeye dönmesini ya da hepsinin çöpe atılmasını bekliyorsunuz. Bazı şeyler zaman alır. Bazı şeylerde dikkatli olmak gerekiyor. Yavaş yavaş çözülmeyecek bir durum değildir vajinismus. Fakat dediğim gibi lütfen yanlış bilinen bu doğrulardan, ya bu doğru bilinen bu yanlışlardan bir şekilde kendinizi uzak tutmanız, maruz kalmamaya çalışmanız ve cinselliği doğru öğrenebilmek adına cinsel eğitimler almanız gerekiyordur. Özellikle cinsellik yaşamadan önce evlilik içi veya evlilik dışı cinsellik herkesin hakkıdır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.